Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde S Q L veri tiplerini inceliyor olacağız. Hangi veriyi hangi veri tipinde saklayarak neler elde edebiliyoruz, onları inceleyeceğiz. S Q L Server'da bir veri tabanı oluştururken saklanacak verinin tipini doğru belirlemek oldukça önemlidir. Sayısal ifadeler integer, float gibi veri tiplerinde tutulurken metinsel ifadelerde varchar, char gibi e, veri tipleri kullanırız. Tarih ve saat formatlarında ise datetime, time gibi veri tiplerini kullanılmaktadır. Bu şekilde bir düzenleme bizim ne işimize yarıyor diyecek olursanız eğer, bir veri tabanında e, performansı arttırıyor olacağız. İki, belleğimizi optimum seviyede kullanıyor olacağız. Yani gereksiz e, şekilde kullanılan depolama alanından tasarruf elde ediyor olacağız. Veri tutarlılığını arttıracak ve veri tekrarını önleyecek olan bu yapıya da normalizasyon denilmektedir. Şimdi tek tek bütün veri tiplerini belli başlıklar altında inceleyelim. E, integer veri tipleri sayısal ifadeleri tutan veri tiplerinden oluşmaktadır. Burada gördüğünüz gibi big int, int, small int, tiny int ve bit gibi veri tipleri mevcuttur. Big int veri tipinde, e, sayısal veri tipinde kullanabileceğimiz en büyük tam sayı, sayısal tipinde kullanabileceğimiz en büyük veri tipidir. Şurada gördüğünüz değere kadar e, değerleri, verileri tutar ve bellekte sekiz byte'lık yer kaplar. Integer burada gördüğünüz değerlere kadar verileri tutar ve bellekte dört byte'lık yer kaplar. Yani ben şu kadar e, kullanacaksam bir veriyi, yani bana bu kadarlık bir alan gerekiyorsa kullandığım veriyi big int şeklinde tanımlamak benim belleğimde fazladan dört byte'lık yer kaplıyor oluyor. dört byte'lık yer kaplıyor olacak. O yüzden mesela bellekte tasarruf sağlamış olacağım. Kullanacağım verinin veri tipini biliyor olmak bu yüzden çok önemlidir. Small int de burada gördüğünüz artı eksi değerleri kapsamaktadır. otuz iki binlik bir değer kapsıyor. Bu da bellekte iki byte'lık yer alıyor. Tiny int daha küçük, iki yüz elli beşe kadar değeri tutuyor ve bellekte bir byte'lık yer kaplıyor. Bit dediğimizde sıfır ya da bir değerini alıyor ve bellekte bir byte'lık yer kaplıyor. Bu bit dediğimiz veri türü daha çok boolean denilen mantıksal ifadelerde kullanılıyor. Yani e, kadınsa sıfır, erkekse bir, öğrenci geçtiyse bir, kaldıysa sıfır şeklinde mantıksal ifadeyle tutabileceğimiz bir veri tipidir aslında. Diğer sayılarda da, yani ondalıklı sayılarda da şu şekilde veri tipleri vardır. Decimal, money, small money, float ve real. Decimal'de eksi on üzeri otuz sekiz ile artı on üzeri otuz sekiz eksi bir şeklinde bir değer alıyor. birden dokuza kadar beş byte, ondan on dokuza kadar dokuz byte, yirmiden yirmi sekize on üç byte, yirmi dokuzdan otuz sekize kadar da on yedi byte'lık yer kaplıyor. Yani bu hassasiyeti belli ediyor.
E, virgülden sonra desimal e, yuvarlama işlemi yapıyor. Eski adı da bunun aslında numeriktir. Bazı veri kaynaklarında, e, bazı kaynaklarda hala desimalin yerine numerik yazabilmektedir. Money, şurada gördüğünüz artı eksi değer kadar veriyi tutmaktadır ve bellekte sekiz byte'lık yer kaplıyor. Ondalık tarafında dört haneye kadar, yani virgülden sonra dört haneye kadar tutabiliyor ve aynı zamanda dünya paralarının para birimlerini saklayabilme yeteneği var. Small money de aynı şekilde sadece daha küçük veri değere kadar değer tutuyor ve bellekte dört byte'lık yer kaplıyor. Bu da aynı şekilde virgülden sonra dört hane ve para birimlerinde saklıyor. Float artı eksi burada gördüğünüz değerler kadar bellekte veri saklayabiliyor. yedi basamağa kadar dört byte, on beş basamağa kadar sekiz byte'lık yer alıyor. Burada e, kapladığı basamağa kadar bellekte yer tutuyor olması da değişik bir, yani desimalden daha farklı olan bir özelliğidir. Real veri tipi e, buradaki değer kadar değerleri tutuyor ve dört byte'lık yer kaplıyor. Ancak bu pek kullanılan bir veri tipi değil. Eskiye uyumluluk devam etmesi açısından hala belki gözüküyor olabilir. Bu da e, virgülden sonra dört basamaklık bir e, yer kaplamaktadır. Sayısal ifadelerde kullandığımız veri tipleri bu şekildeydi. Şimdi metinsel ifadeleri inceliyor olalım. Metinsel ifadelerde char veri tipi vardır. Bu char veri tipi her bir karakter için bellekte bir byte'lık yer kaplar. Char n dediğim, ben buraya kaç karakter yazarsam, ne kadar sayı verirsem kullanacağım verinin karakteri o kadar oluyor. Örneğin ben buraya char on yazarsam bellekte maksimum on karaktere kadar kullanabileceğim bir veriyi tutabilirim. Yani on bir, on iki, on beş asla tutamam. Geçersiz sayar. Bu veri tipi sabit kullanacağımız verilerde oldukça mantıklıdır. Yani karakter sayısını biliriz ve değişmeyeceğinden eminizdir. Örneğin T C kimlik numarası gibi on bir rakamdan oluşur. Hani on beş yirmi olmaz asla. Bu gibi e, verileri tutmak için oldukça mantıklıdır. Burada çünkü e, şöyle bir durum da vardır. Ben buraya on bir yazdığım zaman bellekte on bir kadar yer kaplar. Ama ben şimdi bellekte ne kadar yer kaplayacağımı bilmezsem oraya yazdığım değer kadar değer kaplayacaktır. Yani örneğin ben oraya char elli yazdığımda ve on on bir basamaklık bir şey girdiğimde geri kalan kırk basamaklık yer benim belleğimde fazladan kırk byte'lık yer kaplıyor olacaktır. Nchar da e, char'la aynıdır. Sadece başında gördüğünüz n'den dolayı şöyle bir özelliği vardır. Uluslararası karakterleri de içerisinde barındırabilir. Yani Arapçada, Çince'de, Japonca'da da böyle şekilsel karakterler vardır. O karakterleri tutabilme yeteneği vardır. Bellekte iki byte'lık yer kaplar.
Ntext çok fazla kullanılan bir metinsel e, veri tipi değildir. Bellekte iki gigabayta kadar yükleyeceğimiz verileri tutabilir. Yine bu da uluslararası karakterleri destekleyen bir veri tipidir. Nvarchar bellekte iki byte'lık yer kaplıyor ve yine bu da uluslararası karakterleri tutabiliyor. Nvarchar max depolama maksimum iki gigabayta kadar yer tutabiliyor. Bu ikisi arasındaki fark şudur. Buraya yazdığım karakterle buraya yazdığım karakter arasında bir fark oluyor. Yani nvarchar max mesela uzunluğunu bilmediğim işte kitaptır, bir C V örneğidir. Ee, uzunluğunu bilmediğimiz, sınırını bilmediğimiz e, durumlarda kullanacağımız ideal bir veri tipidir. Text artık kullanılmayan bir veri tipidir. Eskiye dönük datalarda uyumluluğu sağlanması için göz-, görebilirsiniz. Varchar bellekte bir byte'lık yer kaplıyor. E, varchar'ın özelliği şudur. Buraya ben elli de yazsam, varchar'a atamış olduğum veri beş basamaklı ise bellekte beş basamaklık kadar yer kaplıyor. Yani gidip elli kadar yer kaplamıyor bu char'da olduğu gibi. Yani bu ikisi arasındaki en önemli fark aslında budur. Ee, örneğin ben bir belleğe isim tanımlayacaksam, bir kişinin adını soyadını tut-, tutacak bir kısım oluşturuyor isem orada mesela varchar kullanmayı tercih ederim. Çünkü bir kişinin ismi beş basamaktan da oluşabilir. sekiz, on, üç basamaktan da oluşuyor olabilir. Buraya elli yazarım, yüz yazarım, fark etmez. Ben buraya atadığım veri kadar, e, yer tutacağını bildiğim için rahatlıkla bunu kullanıyor olacağım. Yani burada da aslında sınırını bilmediğimiz, e, alanlarda varchar kullanıyor olmamız mantıklı olacaktır. Varchar max da maksimum iki gigabayta kadar yer tutmamıza olanak sağlıyor. E, bu da mesela kitap gibi, C V gibi, e, sınırını bilmediğimiz, e, uygulamalar için kullanabileceğimiz bir veri tipidir. Metinsel ifadeler de bu şekilde. Şimdi tarih ve saat veri tiplerini tutan verileri inceliyor olalım. Burada date, small date, date time, date time iki, date time offset ve time görmektesiniz. Date veri tipi, e, sadece tarih bilgisini tutar. Burada gördüğünüz değer aralığındaki bütün tarih bilgilerini tutar ve bellekte dört byte'a kadar yer kaplar. Small date biraz daha yakın bir zaman içererek değerleri tutar ve üç byte'a kadar yer kaplar. Datetime veri tipinde ise hem tarih hem de zaman şeklinde veriyi tutabiliyorum ve bellekte sekiz byte'lık yer kaplıyor. Burada dikkat ederseniz milisaniyeye kadar, e, bir hassasiyet söz konusudur. Datetime iki de datetime'da olduğu gibi, e, Tarih ve zamanı kapsar. Daha eskiye dönük, daha hassasiyetli bir e, veri tipidir. Burada da karakter sayısına göre kullanılacak, bellekte yer alacak byte'lar mevcuttur. Yine milisaniye hassasiyeti vardır. Datetime offset çok fazla kullanılan bir veri tipi değildir. E, bunlardan farklı olarak datetime offset aralığı içerir. Yani İstanbul'daki saatle Londra arasındaki saat farkını gösterebileceğimiz bir veri tipidir. Yine karaktere göre bellekte kapladığı byte'lar değişmektedir. Time'da da sadece zamanı tutar ve bellekte beş byte'lık yer kaplar. Bütün bunların yanında kullanacağımız farklı veri tipleri de mevcuttur. Onlar da örneğin imaj veri tipidir. Buradaki değer kadar değeri içerisinde barındırabilir ve bellekte iki gigabayta kadar yer kaplar. Bu imaj özellikle resim dosyası tutmak için kullanılırdı ama artık pek, pek kullanılan bir veri tipi değil. Yine eskiye dönük uyumluluğu sağlayabilmek için kullanılıyor. Binary buradaki değerler kadar veriyi tutar ve sekiz kilobayta kadar bellekte yer kaplar. Binary şöyle bir şey, karakter şeklinde değil de binary şeklinde, yani doğrudan okunulabilen bir şey değil, çevirme ile okunabiliyor. Genelde şifreli tutulan veriler için kullanılması daha mantıklı olan bir veri tipidir. Var binary de yine bu kadar değeri içerisinde barındırabilir ve sekiz kilobayta kadar yer kaplar. Burada ikisi arasındaki fark da var binary'de aynı varchar'da olduğu gibi belirlenen alan kadar sadece yer kaplar. Max'ında da var binary max'ta da buradaki değer kadar yer alır ve iki kilobayta kadar yer kaplar. Ee, aslında bu var binary max eski adıyla imaj diyebiliriz. Ee, veri tabanında dosya saklamak istiyorsak, örneğin işte bir kişinin özgeçmişi, oradaki resmini vesaire, e, var binary max'ı tercih edebiliriz. X M L'de X M L türünde bir veri tipini depolar. E, X M L türünde tutulan bir string veri sorgulanabilir bir veridir aslında. Table'da e, bir dataset, bir dataseti tablo içerisinde tutmayı sağlayan bir veri tipidir. Unique Identifier bunların içerisinde şu ana kadar en önemli olanlardan biri diyebilirim. Çünkü bu Unique Identifier'da şöyle bir şey vardır. Bu globaldir. Yani dünya üzerinde eşi benzeri olmayan tek bir I D'ye sahip olmamızı sağlayan e, veriyi içerisinde barındırır. Şöyle başlayan uzunca bir barkod içerir.
Ve dünyada eşi benzeri yoktur. Bunu garanti eder. Yani size oluşturacağı, ileriki derslerde göreceğiz, new I D şeklinde bir e, fonksiyonla şu şekilde bir barkod kodu gibi bir şey oluşturuyor olacak bize ve dünyada bunun bir tek olduğunu garanti ediyor olan bir veri tipidir. Hiyerarşik adından da anlayacağımız gibi e, hiyerarşi sistemler için kullanılır. Yani ilk akla gelen şekli de bir personel listesi düşünelim. Müdürü vardır, şefi vardır, şefin altında çalışandır vesaire. Bu şekilde bir sınıflandırmayı tutmamızı sağlayan bir veri tipidir. Geografi, e, dünyadaki koordinat sistemini tutan bir veri tipi. Örneğin Google Earth gibi e, bir yerden başka bir yere gideceğimiz zaman bize konumu ayarlayan, o yolu, mesafeyi hesaplayan, dünya eğilimlerini de hesaba katarak hesaplayan e, ve bize süreyi döndüren bir veri tipidir aslında. O verileri barındırır. E, geometri de geometrik şeklin bilgisini vektörel şekilde tutulmasını sağlar ve dünya eğilimlerini hesaba katmadan bunları yapar. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım pratik faydalı bilgiler verebilmişimdir. S Q L hakkında sormak istediğiniz farklı sorular varsa lütfen yorum kısmına not bırakınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.